Değil misin?
Chris'le canlandırarak çık Clara kenara. Bu Chris'i Duru san.
Tamam.
Duru.
Hı.
Sana bazı gerçekleri söylemem lazım.
Dinliyorum.
Her zaman diyordum ya, bir manzaram var diye.
Hı.
Konuşsana be yarak.
Evet.
Telefonumun ekranında kayıt. Kilit ekranımı yaptım. Sana gösterebilirim.
Bekliyorum.
Ama bunu gösterdikten sonra bir daha görüşemeyebiliriz.
Öyle bir şey olmaz. Bakın. Göstersene lan.
Bakalım.
<laughs>
Ananı sikeyim. Aa!
Ya görüşürüz ya.
Gördün mü? Beni koymuş beni.
Gördüm gördüm.
İşte Clara böyle oldu. Sonra işte 10 yıldır evliyiz.
Bir şey diyeceğim.